Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yedi Ekim iki bin yirmi beş, onu göstereceğim size. Kağıda yazdım arkadaşlar. Hangi burç olduğunu da söyleyeceğim de. Öncelikle kartları seçmem gerekiyor. Çünkü böyle dayamam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hani masa örtüsü kullanmıyorum. Böyle daha videoda güzel göründüğünü fark ettim. O yönde yorumlarda aldım. O yüzden. Evet, şimdi gösterebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi Ekim iki bin yirmi beş. Evet, ben fincanımı bana destek olan Başak Burcu arkadaşlarım için niyet ettim, kapattım. Eğer hani abone değilseniz bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu arada masayı salladık. Nasılsınız, iyi misiniz? Enerjimizi gönderirken onu da sorayım. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bu arada su gibi akacak güzel bir şeyiniz de var. İşiniz de var yani. Yolunda gidecek bir işiniz var daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Evet Başak Burcu arkadaşım. Şöyle biraz keyfini kaçıran diyeyim bir durumla karşılaşmışsın. İşin enteresan yanına gelince sen haklıyken haksız duruma da düşmüşsün. Belki de hani bile bile karşındaki insanlar öyle davrandılar. Açıkçası söylediğin, anlattığın şeyler çok da dinlenmemiş. Kulak arkası yapılmış burada gördüğüm kadarıyla. Tabii ki her şey bu şekilde kapandı gitti gibi görünse de bir şans olacak. Bu senin şansın. Burada ışıl ışıl parlıyor. Kendini anlatamadığın, ifade edemediğin noktalarda önün ne olacak? Açılacak. Ve sana haksızlık eden kim varsa artık seni mecburi olarak anlamaya başlayacak. Yani başka çıkar yolu kalmayacak çünkü. Kısa bir yolculuğun var. Çok az bir zamanı kalmış. Şöyle geçtiğimiz zamana göre kıyasla hem daha bilinçlisin hem de böyle geçirdiğin zamanı kendin için en faydalı hale getireceğine sanki kendi kendine söz vermiş gibisin. Şöyle e, iki hafta içinde arkası arkasına tam üç küçük haber hayatına gelecek. Bu haberler seni hem sevindiren haberler hem de böyle omzundaki yükleri kaldıran türden olacak. Açıkçası hayat senden yeni bir karar vermeni istiyor. Ya kendin için yaşarsın, kendini düşünürsün ya da böyle başkalarının hikayesinde figüran olursun. Bu öyledir arkadaşlar. Ya kendin için ya da başkalarının için yaşarsın. Evet, önünde de bir yol var. Ee, açılmış, açılmış vaziyette. Hayatına girebilecek A harfli biriyle ilgili. Eğer bu A harfli insana bir şans verirsen onun sayesinde yeni bir sen çok mümkün. Evet, bu kez gerçekten mümkün. Kimseye söyleme, kendi kendine nazar kapısı açma diyeyim ben sana Başak Burcu arkadaşım. Evet, bir dipte görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Kocaman bir kaplumbağa. Bu kaplumbağa bir şeylerin tamamlanacağını gösteriyor. Ya bir semt değişikliği ya bir ev değişikliği. Yani bir şeyler olacak hayatında, bir değişiklik olacak. Üstelik aileyi de ilgilendiriyor. Bakın kaplumbağanın arkasından bir yol açılmış. Böyle hani bayağı bir hareketli bir yol. Bir yedi rakamı çıkmış, biri öylesine yedinin önüne koyuyorum arkadaşlar. yedi rakamı çıkmış. yedi rakamı da biliyorsunuz hani bir buçuk aya tekabül eder. Bir buçuk ay içinde bir hem, hem bir kısmetiniz var o yolda, hem de şöyle aileyle rahatlayacağınız, huzur duyacağınız bir şey var. Bir M harfi de çok belirgin çıkmış burada arkadaşlar. Bu M harfli kişi muhtemelen aile içinden veya size çok yakın biri, çift hörgüçlü de ve bu M harfine çok yakın arkadaşlar. Ona gelmiş daha doğrusu. Bu sizin isminizde de olabilir bu M harfi, bilemiyoruz tabii onu. Fincanın da ağzında arkadaşlar çok yakın bir süreçte M harfleri dize, dizilmiş burada arkadaşlar. Yeni bir şey var arkadaşlar burada. Bildiğiniz hani oluşacak bir şey var. Şu anda belki hani sizin bu oluşacak şey hakkında fikriniz bile olmayabilir. Neden buna cenin demeyeceğim. Yeni bir oluşum diyeceğim ama ceninin düştüğü yer var ya arkadaşlar, şunu görebiliyor musunuz? Ben ismini anmak istemeyeceğim burada. Belki hani yanlış anlaşılabilir. Başka türlü de anlatamayacağıma göre hani bebeğin oluştuğu yer anne karnında bildiğiniz o çıkmış üçgen vaziyette, görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kameraya da bir bakayım. Bu yeni bir fikrin aklınıza geleceğini, bunun aydınlık olacağını, işle alakalı da olabilir. Üstünde birkaç tane iş figürleri de var. Üstelik bu gelecek olan fikrin düzeninde gideceğini de görebiliyorum burada. Çünkü katar katar çıkmış arkadaşlar. Evet, yıldızınız parlayacak. Hem şurada baktığımda yıldız gibi arkadaşlar, hem de böyle ön ayaklarını kaldırmış bir atın üstünde bir insan silüeti görülüyor. Yani bu iki vakti var, onu da söyleyebilirim. Bu muhtemelen sizsiniz. Biraz az biraz zamanı var, onu söyleyebilirim. Çünkü fincanın ağzına yakın. Evet, bir de kutlamanız var burada gördüğüm kadarıyla, bir kadeh çıkmış. Kadeh çünkü kutlamayı gösterir arkadaşlar. Şöyle sizi gözlemleyen, sizin hani Başardıklarınızı, becerdiklerinizi kıskanan bir insan da var. Böyle uzatmış kafasını sizden tarafa döndürmüş açıkçası. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Kameraya da bir bakalım. Evet, normal vaziyette. Dileğinizi bir tutun. Gördünüz mü? Dileğiniz çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde oldu ve üstelik bu dilek sadece sizi bağlamıyor açıkçası. Aileyi de sevindirecek bir şeyler olabilir çünkü altında ailenin şeyi de çıktı. Şöyle tabağınız bir saniye kadar yerleşsin. Evet, burada yan yana çıkmış arkadaşlar, görebiliyor musunuz siz bilmiyorum. Şöyle kameraya bir bakayım ben de. Yan yana çıkmış. Hani böyle yanan mumlar varmış gibi sanki sıralanmışlar. Böyle hayatının farklı alanlarında aynı anda bir şeyler olmaya başlayacak. Yani aynı anda ışık yanmaya başladığını gösteriyor daha doğrusu. Şöyle de bir uyarım olacak. Dikkatli ol. Bu ışıkların aynı zamanda dikkat çeken, göz önünde olan bir süreci de temsil ediyor. Son zamanlarda yürüttüğün bazı planlar böyle ay sonuna doğru görünür olacak. Ortasına doğru yaklaştık. Bir haftası geçti zaten. Sen bir şeyleri büyütmeden, hani hem kendi gözünde de çok büyütme, anlatmadan hallettiğin sürece başarı seninle olacak. Zaten mumlardan biri biraz öne doğru eğilmiş. Bu hayatında biriyle olan dengesiz bir iletişimi de ifade ediyor. İsminde özellikle E harfi geçen biriyle olan arandaki iletişim zaman zaman seni yoruyor. Bazen yakın gibi, bazen uzak gibi ama sen duygularını bastırmamayı öğrendikçe bu kişi seni daha çok anlamaya başlayacak. Birkaç hafta içinde bu kişiyle bir yüzleşme, dürüst bir konuşma gündemine gelecek. Bu konuşma seni düşünebileceğinden daha fazla rahatlatacak. Hani düşü, düşünmek başka, yaşadıktan sonra gerçeğini görmek başka ya, umduğundan daha fazla rahatlayacaksın. Tabii ki buradaki simgeler taşınma, yeni bir ev, yeni bir semt gibi konulara da dikkat çekiyor. Fincanınızda da görmüştük hatırlarsanız. Bir yerden başka bir yere geçiş enerjisi oldukça net. Bir de halkamız var arkadaşlar. Yani bu halkayı ben yüzük figürüne benzetiyor, benzetiyorum, benzetiyorum diyorum değil. Bir niyetin şekil almaya başladığını gösteriyor. İlişkine ait soruların varsa bu kış ortası sana net bir yön sunacağını da söyleyebilirim Başak Burcu arkadaşım. Şimdi şöyle tabağımızı, fincanımızı bir kaldıralım arkadaşlar. Bakalım kartlarımızda neler çıktı.
Cadı çıktı. Güzel bir mesajdır arkadaşlar. İçinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfedin, gizli yeteneklerini, yetenekleriniz tezahür etmeye başladı diyor. Evet, bakalım ne çıkmış ki tarot kartınızdan. Güzel bir kart. Tılsım altılısı. Bunu dilerseniz bir başkası için de niyet edip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Önce aşk ilişki anlatımını aktarayım isterseniz size. İlişkinizde karşılıklı yardım ve desteği birbirinizden esirgemeyeceğinizi gösterir. Partnerinizi sıkmadığınızı, bunaltmadığınızı, ona karşı anlayışlı ve hoşgörülü davrandığınızı ve onu serbest bırakacağınızı da ifade eder. Zor dönemlerinizde yardımlaşma ve dayanışma içinde olacağınızı, birbirinizi cesaretlendireceğinizi de gösterir. Onun işaretini verir. İş hayatındaysa arkadaşlar yapmak istediğiniz işte başarılı olacağınızı, düşünce ve isteklerinizin olumlu yönde destek göreceğini ve bunları değerlendirmek için elinize değişik değişik fırsatların geçeceğini de gösterir. Başka insanlara karşı koruyucu ve cömert olduğunuza da dikkat çeker. Ayrıca da bu davranışları göstermenizin zamanının geldiğini de üstüne basa basa belirtir arkadaşım. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif etmiş olursunuz hem de yorum yazdığınız için bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.